Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Bugün sizlere sıralı, kolay, yeni başlayan arkadaşlar için özellikle çok kolay bir model buldum. Onu anlatacağım. Hemen ip numaralarıma geçeyim arkadaşlar. İplerim 4 katlıdır. Şöyle 763. Bu da 267. Arkadaşlar bu iplerden almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Ben kumaşın renginden zürafamı yaptım. Siyah. Bunun numarası yok. Siyah ip olaraktan geçiyor. Şuraya 5 tane zürafa yaptım. Bir tane zürafamı atlıyorum karşı tarafa. Buraya bir tane yuva yapıyorum. Yuvamı yaptım. Hemen ipimi şuraya başa alıyorum. Şuradan iki tane zürafa yapıyorum. 1, 2. Tekrardan şuraya başa aldım ve buraya 3 tane zürafa yapacağım. Şöyle 3 tane zürafamı yapıyorum. Tekrardan başa aldım. Buraya 4 tane zürafa çalışacağım. 1, 2, 3, şuradan 4. Bakayım yan tarafındakine kaç tane yapmışım. Onu da 4 tane yapmışım. Tekrardan buraya bakın. Hemen bunu küçültüyorum arkadaşlar. Burası 4'tü. Şimdi üst kısmı da 3 olacak. 3 tane zürafa yapıyorum. Hiçbir şey yapmadan eksiltiyorum. Şuradan bir dakika. Tam şuradan geri çıkıyorum. Yanlış yapmışım. 3 tane yaptım. Tekrardan başa alıyorum.
Şuraya 1, 2 düşürdüm, tekrardan başa alıyorum. Şuradan bir arkadaşlar. Şuraya son bir taneye de düğümümüzü attık. Bu bizim yaprağımız oldu. Şu yaprağımızın şuraya şuradan şöyle yeşil yaprağımızın kenarından ipimizi aşağıya indiriyoruz. Bu şekilde hiç sıra atlamadan tek tek kenarını tırtışlı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle şuradan hemen indim. Şuraya bir tane pırpır yapıyorum. O pırpırımızın üst kısmına düğümümü attım. Buraya bir tane daha pırpır yapıyorum. Tekrardan dibinden indim. Aynısını bir tane daha yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Şuradan üst kısmına bir tane daha pırpır yapıyorum. Şuraya dibine iniyorum. Dibine indim. Bakın. Şuradan 5 tane zürafa yapıyorum. 5 tane zürafamı da yaptım. Üst kısmında arkadaşlar bir tane daha zürafa yapıyorum. O zürafamızın içine Pırpırımı yapıyorum. Bakın şöyle. Çok büyük oldu? Hayır. Pırpırımı yaptım. Şuraya dibine iniyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ara yolunu şurayı tamamlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben yeşil kısmını tamamladım. Şöyle. Şu yeşil buradan daha net gözüküyor. Gerçekten tatlı bir yeşil. Hemen ipimi aldım. Şuradaki pırpırın içine arkadaşlar ipimi uzun almışım yine. Şuraya 3 tane pırpır yapacağım. Şöyle keseyim. 2 şuradan şöyle 3. 3 tane pırpırımı yaptım ve ipimi başa alıyorum. İpimi başa aldım ve buraya şu ilk yaptığım pırpıra bir tane daha pırpır yapıyorum. Yaptım. Hemen yanına yan tarafındakine zürafamı yaptım. Şuraya diğer yanına bir tane daha zürafamı yapıyorum. Şuraya zürafamı yaptım. Tekrardan bir tane daha pırpır yaptım. Bakın. En başa bir tane daha pırpırımı yapıyorum. Ve şuradan arkadaşlar şu kısımdan bu şekilde bir tane daha bunu indiriyorum. Aynısından buraya da yapacağız arkadaşlar. Videoyu kısa tutmak istiyorum. Ben bunu yapacağım ama size şuraya ara yolunu da göstereyim nasıl yapıldığını. Şuradan ortadan bir yerden şöyle İpimi aldım ve buraya da arkadaşlar pırpır yapıyorum. Hiç ipimi tek iple bütün modelin pırpırlarını yapacağım. Hiç kes tak olmayacak. Hepsini bir seferde yapacağım. Ve tek seferde de makasla keseceğim. Bu yöntem kolay bir yöntem. Ara yolumda bu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bir tanesini keseyim. Şuradan. Bakın. Bunu kesmek istemiyorum. Bu şekilde ara yolum da bu şekilde olacak. Ben ara yolumu ve şurayı da tamamlayayım. Hemen geliyorum.
Ben modelimi
Bu şekilde bitirdim arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar için gerçekten kolay yapılabilir bir model. Yani kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Hiçbir zorluğu yok. Sadece şurada biraz, onu da gösterdiğim teknikle ip atlayaraktan buradan yapıp tek makasla kesebilirsiniz. Kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.